Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çemberde uzunluğa bakacağız. Geçen dersimizde çemberde açıları işlemiştik. Bu dersimizde çemberde uzunluk yapacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman merkezden kirişi çizilen dik doğru kirişi ve kirişe ait yayı iki eşit parçaya böler diyor. Burada ne demek istiyor? Soruda baktınız. Eğer bir doğru gelmiş, doğru parçası gelmiş, kirişi iki eşit parçaya ayırıyorsa bileceğiz ki bu doğru parçası sevgili arkadaşlar merkezden geçmek durumunda. Ve daha sonra sevgili arkadaşlar burada demiş ki arkasındaki yayların ölçüleri de eşit. Sebebini de şöyle gösterelim bakın. Şimdi eğer O ile B'yi ve A'yı birleştirecek olursak ikizkenar üçgende hatırlarsanız dikinince taban iki eşit parçaya bölünürdü. Hatta bunlar da zaten yarıçap olduğundan dolayı birbirine eşit olacak. O zaman sevgili arkadaşlar burası da açıortay gelecektir. Dolayısıyla bunlar açıortay olduğu için buradaki yaylar da birbirine eşit gelecektir. Buradan gelmektedir yani. İkinci özelliğimize baktığımız zaman çemberin merkezinde eşit uzaklıkta bulunan kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu dünya gibi düşünebilirsiniz. Şimdi en büyük çizgi ekvatordu hatırlarsanız ve kutuplara doğru gidildikçe kısalıyordu. Çemberde de benzer bir şekilde düşünebiliriz. Merkezden uzayan eşit uzaklıktaysa kirişlerin uzaklıkları eşit. Merkezden uzaklaştıkça o zaman ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Kirişin boyu kısalacaktır. Mesela burada baktığımız zaman OE ile OK'yı incelediğimizde OE uzunluğunun, yani buradaki uzunluğun OK'dan daha büyük olduğunu söylüyor. Dolayısıyla OE daha büyük olduğu için AB'de merkezden daha uzak olacağından CD kirişinden ne olacaktır? Küçük olacaktır. Önemli noktalardan bir tanesi kenarorta dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin merkezi olur. Kenarorta dikme neydi? Bir kenarı tam ortadan dik bir şekilde iki eşit parçaya ayıran doğru parçasına biz kenarorta dikme diyeceğiz. Eğer kenarorta dikmeler bir noktada birleşiyorsa üçgen içerisinde bu nokta çevrel çemberin merkezi olacaktır sevgili arkadaşlar. Yine sorularda çok fazla karşımıza çıkan durumlardan bir tanesi de bir noktadan geçen en kısa kiriş arkadaşlar. Bir noktadan geçen en kısa kiriş çapa dik olan kiriştir. Sorularda eğer böyle bir ifadeyle karşılaşırsak, mesela K noktasından P noktasından geçen en kısa kiriş dediği zaman hemen aklımıza şu gelecek. Atıyorum P noktasından geçen en kısa kirişte de bir kiriş çizdik ve bu kiriş sevgili arkadaşlar P noktasında iki eşit parça ayrılacaktır. Aklımıza gelecek olan şey bu olacak en kısa kiriş denilince. Geçen dersimizde de bahsetmiştik ama burada notlarımızın arasında var.
Çemberin dışındaki bir noktadan çizilen teğet parçanın uzunlukları eşit olacaktır sevgili arkadaşlar. Hatta geçen dersimizde de bir gönderme yapalım. Eğer bu adam merkezden geçecek olursa sevgili arkadaşlar ne olacaktı? Bir açıortay olacaktı. Hatta bunlar yarıçap olduğu için ne olacaktı? Eşit olacaktı. Şimdi çemberde kuvvet bağıntıları. Normalde sevgili arkadaşlar müfredatta kuvvet bağıntılarından bahsedilmiyor. Ama şöyle bir durum söz konusu, ilişkilendirilip, benzerlikle ilişkilendirip karşımıza çıkartabilirler. Hocam şimdi buranın benzerlikle alakası nedir? Gelin bir de ona bakalım. Gençler A ile C'yi, B ile de D'yi birleştirecek olursanız şekildeki gibi. Şimdi buraya alfa dersem, hatırlarsanız yine geçen dersimizde çember köşeleri çember üzerinde olan dörtgen kirişler dörtgen demiştik. Ve karşılıklı açılar toplamı 180 dereceydi. O zaman sadece bunu göstermek amaçlı yazıyorum. 180 eksi alfa, o zaman burası ne oldu? Alfa kadar oldu. Beta dedik. 180 eksi beta, o zaman burası ne yaptı? Beta. Ve buraya da teta dediğimiz zaman bakın sevgili arkadaşlar, KC üçgeninde KBD üçgeni, KDB daha doğrusu benzer üçgenler olacaktır. Daha sonra benzerliği kurduğumuz zaman alfanın karşısında bakın küçük üçgende KC var. Büyük üçgende alfanın karşısında KB olacaktır. Küçük üçgene geri döndük. Bu sefer sevgili arkadaşlar beta'nın karşısına baktık. KA. Büyük üçgende beta'nın karşısı KD olacaktır. Buradan da bir içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman KA çarpı KB eşittir KC çarpı KD şeklinde olacaktır. Zaten ispatını da yapmış olduk. Yani kısaca şu hareketi yapacağız. Soru üzerinde görelim. Burada sevgili arkadaşlar bakın 4 çarpı buranın tamamı yani 10. 5 çarpı buranın tamamı 5 artı x. Bunlar ne olacak? Çarpımları birbirine eşit olacak. 4 çarpı 4 artı 6 eşittir 5 çarpı 5 artı. Evet, kusura bakmayın. Telefon çaldı, o yüzden kapatmak zorunda kaldım kaydı. Şimdi buradan devam ediyoruz. Ne demiştik? 4 çarpı 4 artı 6 eşittir 5 çarpı 5 artı x olacaktır. Buradan sevgili arkadaşlar baktığımız zaman burası 10 yaptı. 4 çarpı 10 40 yapar. 5 çarpı kaç 40 yapar? 8 diyeceğiz. O zaman 5 artı x eşittir 8 ise x de buradan kaç gelecektir? 3 gelecektir. Cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar K noktası çemberin içinde olduğu zaman burada iç kuvvet diyeceğiz. Burada baktığımız zaman iki tane kiriş kesiştiğinde sevgili arkadaşlar CK ile KD'nin çarpımı AK ile KB'nin çarpımına eşit olacaktır. Bunun nereden geldiğini de şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Bunu şöyle çeksek, burayı da bu şekilde birleştirsek. Şimdi buraya alfa dersek bakın aynıyı gördüğü için burası da alfa kadar. Buraya beta dersek aynıyı gördüğü için burası da beta kadar oldu. Daha sonra sevgili arkadaşlar burada benzerlik kurduğumuz zaman bakın burası teta ise burası teta. Alfanın karşısında CK var. Alfanın karşısında BK var. Burada ise sevgili arkadaşlar beta'nın karşısında AK var. Beta'nın karşısında diğer tarafta ise KD olacaktır. O zaman sevgili arkadaşlar yine içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman hop bakın aşağıdaki sonuca ulaşmış olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar örneğimize bakalım. Zaman zaman karşımıza bu tarz sorular da gelecek. Şimdi hemen bazen öğrenciler işte hocam işte 4 çarpı 2 5 çarpı x de yapmaya çalışıyor. Böyle olmayacak. Ne dedik? Bakın iki tane kirişin, şöyle göstereyim. İki tane kirişin kesişmesiyle oluşuyor. Buraya baktığımız zaman burada bir kiriş söz konusu değil. Sadece merkeze kadar gelmiş. O zaman sevgili arkadaşlar burayı böyle bir çembere tamamlasak ve şurayı birleştirsek doğrusal bir şekilde. Merkezden geçtiği için bu adam CO bir yarıçap. O da kaç birim? 6 birim. Dolayısıyla şurası da kaç birim olacak? 6 birim kadar olacaktır. Şimdi E noktasına göre bir kuvvet uyguladığımız zaman karşımıza ne çıkacak? 5 çarpı x. Bakın 5 çarpı x eşittir arkadaşlar 2 çarpı 10 olacaktır. Buradan da sevgili arkadaşlar 5x eşittir 20 ise x de buradan kaç gelecek? 4 gelecektir. Cevabımız Ceyhan. Çembere dışındaki K noktasından bir teğet çizdiğimiz zaman sevgili arkadaşlar burada da bakın bir teğet ve bir kesen var. O zaman kuvvet uyguladığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. KT'nin karesi eşittir KA çarpı KB şeklinde olacaktır. Sanki böyle yandan öklit yapıyormuşuz gibi. Yine şöyle bir ispatını gösterelim her ihtimal karşı. Belki bu tarz benzerlik soruları da karşınıza çıkacaktır. Şimdi gençler buraya alfa derseniz gördüğü yay burası. Dolayısıyla aynı yayı gördüğü için buradaki açı da alfa kadar oldu. Burada gelin beta diyelim. Alfa, beta, hop, teta, alfa, beta. O zaman buranın tamamı ne kadar olacak? Teta kadar olacak. Daha sonra gençler buradan benzerliği yazdığımız zaman KT'nin karesi eşittir KA çarpı KB şeklinde olacaktır.
O zaman hemen uygulayalım. X'in karesi eşittir. 4 çarpı 4 çarpı buranın tamam kaç yapacaktır? 9. Oradan 36. X buradan kaç geldi bakın? 6 birim olacaktır. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Sorumuzda O merkezi çemberde demiş CD ile DB eşittir. CD 4 dersek DB de 4'müş ve CK'da 2 birimmiş. Buna göre diyor çemberin yarıçapı kaç santimdir? Şimdi sevgili arkadaşlar bu yarım çemberli ve şunlar ya da bunlar eşit verilen sorularda hemen aklımıza mesela burada olsaydı KB'yi ama bu soruda CD ile DB eşit olduğu için AD'yi birleştirelim. Hocam niye? Çünkü burada çapı gören çevre açı kaç derece olacak? 90 derece olacak. Eğer bir üçgende bir köşeden yükseklik geliyor ve tabanı iki eşit parçaya ayırıyorsa bu bir ikizkenar üçgen olacaktır. Hatta burada işimize yaramayacak ama yine hatırlatmakta fayda var. Burası da açıortay gelecektir. Yani bu uzunluk aynı zamanda bir açıortay olacaktır. Şimdi hocam burada bir kuvvet uygulayalım gelin. Nasıl yapacağız? Biraz önce gösterdik. 4 çarpı buranın tamamı 8. 4 çarpı 4 artı 4 diye yazalım. 4 artı 4 eşittir arkadaşlar. 2 çarpı buranın tamamına da gelin P diyelim. 2 çarpı P. Burası ne yaptı? 8. 4 çarpı 8 32. 2P kaça eşit oldu? 32'ye. O zaman P buradan kaç geldi? 16 geldi. Bakın burası P ise burası da P olacaktı. Dolayısıyla çapım, yani şunları da R R dersek 2R eşittir 16 ise R de buradan sevgili arkadaşlar kaç birim gelecektir? 8 birim gelecektir. Şimdi iki çemberin birbirine göre durumlarını böyle biraz inceleyelim. Bunlar ilerleyen konularda çemberin analizinde aslında daha çok karşımıza çıkacak. Ama yine yorum isteyen bazı sorular var. Orada da kullanabiliriz. Eğer çemberler birbirini dıştan teğetse merkez arasındaki uzaklık yarıçaplar toplamına eşit. Zaten iki çemberin birbirine göre durumlarını incelerken buradaki önemli nokta merkez arasındaki uzaklıkla yarıçaplar arasındaki kıyası yapabilmek. İçten teğet sevgili arkadaşlar görüldüğü üzere merkez arasındaki uzaklık yarıçaplar farkına eşit olacaktır diyeceğiz.
Şimdi burada ne varmış? İki çember birbirinin dışında ise sevgili arkadaşlar merkez arasındaki uzaklık yarıçaplar toplamından büyük olacaktır. Şimdi burada şunu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Bazı sorularda iki çember arasındaki en kısa mesafe, iki çember arasındaki en uzak mesafeyi soruyor bize. Eğer gençler en kısa mesafeyi istiyorsak bakın şöyle not düşebiliriz. En kısa mesafe eşittir sevgili arkadaşlar, merkezler arası uzaklık eksi yarıçaplar toplamı kadar olacaktır. Yani buradaki R1 artı R şeklinde diyeceğiz. O zaman bakın şuradaki uzaklık, buraya C buraya D dersek bu da ne eşit olacak? CD uzunluğuna eşit olacaktır. En uzun mesafe ise sevgili arkadaşlar iki çember arasındaki en uzun mesafe ise merkezler arası uzaklık artı yarıçaplar toplamı şeklinde olacak. Bakın onu da şöyle gösterelim. Burası R kadar, burası da R1 kadar. Buraya E dersek, şurada F dersek o zaman eşittir EF şeklinde diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir diğer kritik nokta da iki çemberin dik kesişmesi. Eğer sevgili arkadaşlar iki çember dik kesişiyorsa, soruda böyle bir ifade yer alıyorsa yarıçaplar kesim noktalarında sevgili arkadaşlar görüldüğü üzere dik kesişecektir. İki çemberin dikliği dendiği zaman mesela burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Burayla burayı birleştirdiğimiz zaman bakın aradaki açı 90 derece gelecektir. Hatta burayı da birleştirirsek şurası da yine 90 derece olarak bu tarz sorular karşımıza gelecek. Şimdi sorumuza baktığımız zaman çemberler birbirine dıştan teğet ise C merkezli çemberin yarıçapı kaç santimdir diyor. C merkezli çemberin yarıçapına R diyelim. CB uzunluğu ne kadardı? 8 birim. O zaman burası ne kadar oldu? 8 eksi R. Hatta şurayı şöyle, burayı da böyle birleştirelim ilk başta. O zaman burası da 8 eksi R yaptı. AB uzunluğu 7 birimmiş. O zaman burada da sevgili arkadaşlar AB uzunluğunun 7 birim olması için buraya ne yazmam lazım? R eksi 1 kadar. Bakın ikisini topladığımız zaman 8'den 1 çıkartsa 7. R'ler de zaten birbirini götürdü. Dolayısıyla burası da R eksi 1 kadar oldu. Gelin buraya da R diyelim. O zaman sevgili arkadaşlar 2R eksi 1 AC uzunluğuna eşit olacak. Yani 9 birim. Buradan 2R eşittir 10 ise R de buradan bakın kaç birim geldi? 5 birim geldi.
İki çemberin ortak teğetlerine baktığımız zaman iki çemberin dışından çizilen bakın teğet uzunlukları birbirine eşit olacak. Aynı şekilde içten teğet çizildiği zaman da yine bunlar birbirine eşit olacak. Sorularda işimize yarayacak iki tane durum. Sorumuza baktığımız zaman yine klasik sorulardan bir tanesi sevgili arkadaşlar. N merkezi çemberin yarıçapı 4. O merkezi çemberin yarıçapı da 2'ymiş. Buna göre diyor AB 8 santim ise NO kaç santimdir diyor. Şimdi gençler bu tarz sorularda bir tane dik üçgen elde etmeye çalışacağız. Bakın bunu dışarı doğru uzatıp şöyle birleştirdiğimiz zaman burada bir dikdörtgen elde ediyoruz. 2 birimse burası ne yaptı? 2 birim. AB 8 birimse burası ne yaptı? 8 birim. O zaman burada bir dik üçgen çıktı. 6, 8 hop buradan NO uzunluğu kaç birim gelecektir? 10 birim gelecektir. Bakın sevgili arkadaşlar burada adamlar zaman zaman iki çember arasındaki şekli aynı şekilde verip iki çember arasındaki en kısa mesafe ya da en uzun mesafeyi de sorabilir size. O zaman ne yapacağız? 6, 8, 10'u bulduktan sonra bakın burası 4, burası da 2 olduğuna göre 4 ile 2'yi topladık 6. O zaman en kısa mesafe bakın burası olacaktır. 4 birim en kısa mesafe. Peki en uzağı sorsaydı sevgili arkadaşlar bu sefer yarıçaplar toplamını ekleyecektik. 4 ile 2'yi topladık 6, 16 da o zaman da cevabımız 16 gelecektir. Evet, sıradaki sorumuza baktığımız zaman gençler bakın buradan dikindiğimiz zaman, daha doğrusu şöyle anlatalım. Merkezden TT inilen yarıçap kaç dereceydi? 90 dereceydi. Burada aynı şekilde yarıçapı çektiğimiz zaman burası dik olacaktır. Dolayısıyla bu yarıçap olduğu için 2, burası da 7 birim yaptı. Daha sonra gençler O'dan NA'ya bir dikindiğimiz zaman burası 2 birimse şöyle yapalım. Burası 2 birim. Buraya 5 birim kaldı. 12 ise burası 12 yaptı. 5, 12 ne üçgenimiz vardı? 13 üçgenimiz vardı. Burası 9 yaptığına göre x'e kaç kaldı arkadaşlar? 4 birim kaldı. Teğetler dörtgeni. Teğetler dörtgeni bizim için önemli. Yine sorularda, yani daha doğrusu güzel sorular karşımıza çıkabilir. Teğetler dörtgeni dediğimiz şey kenarları çembere teğet olan dörtgene teğetler dörtgeni adını vereceğiz. Teğetler dörtgeninde sevgili arkadaşlar karşılıklı kenarların uzunlukları toplamı birbirine eşit olacak. Yani burası A, A ile C'nin toplamı D ile B'nin toplamına eşittir diyeceğiz. Aynı zamanda gördüğünüz üzere açıortaylar kesiştiği için burası da işte çemberin merkezi yapacaktır sevgili arkadaşlar. Ve Alan bulmak istersek de U çarpı R formülü karşımıza çıkıyor. U neydi? Burada da gösterildiği üzere sevgili arkadaşlar çevrenin yarısına biz yani yarı çevreye U adını vereceğiz. Şimdi burada özel bir durum var. Teğetler dörtgeni bir ikizkenar yamuk ise diyor. Sevgili arkadaşlar teğetler dörtgeni ikizkenar yamuk olduğu zaman buradaki uzunluklar eşit olarak parçalanıyor. Aynı zamanda yükseklik sevgili arkadaşlar çapa eşit oluyor. Çemberin çapına eşit oluyor ve bu uzunluğu bulabilmek için de kök içinde A çarpı C formülünü kullanabiliriz. Ne zaman? Teğetler dörtgeni bir ikizkenar yamuk ise. Şimdi sorumuza baktığımız zaman ABCD paralel kenar, ABDE, ABED bir teğetler dörtgeni, DE 7, AB 12 ise BCE üçgenin çevresi ne kadardır diyor. Sevgili arkadaşlar bir kere bu bir paralel kenar olduğu için karşılıklı kenar uzunlukları toplamı birbirine eşit olacak. Dolayısıyla 7, 12, o zaman buraya kaç kaldı? 5 kaldı. O zaman buraya da yine A diyecek olursak burası da A kadar oldu. Bizden ne istiyordu? BCE'nin çevresi. Gelin buraya da B diyelim. Şimdi ABED bir teğetler dörtgeni ise özelliği neydi? Karşılıklı kenarların toplamı birbirine eşit olacaktı. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı 7 ile 12'nin toplamına eşit olacak. Buradan cevabımız 19 geldi. Şimdi çevre BCE'ye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar A artı B artı 5'ten oluşuyor. A ile B'nin toplamı biz biraz önce kaç bulmuştuk? 19 bulmuştuk. 19 artı 5 diyecek olsak cevabımız 24 yaptı. Şimdi burada ne demiş? Bakın teğetler dörtgeni bir ikizkenar yamuk ise alan ABCD kaç santimetre karedir diyor. Şimdi hemen formülümüzden sonuca ulaşabiliriz. Nasıl? İlk başta yüksekliğe ulaşacağız. Formülümüz neydi? Yükseklik eşittir kök içerisinde tabanların çarpımı şeklinde olacaktır. Buradan da kök 16 geliyor. Yani bu da 4'e eşit. Bu bir yamuk olduğu için sevgili arkadaşlar yamuğun alanı neydi? Alan ABCD istiyor. Yamuğun alanı neydi? Alt taban yani 8 artı üst taban yani 2 çarpı yüksekliğim 4 bölü 2'den cevabımız 20 oldu. Şimdi bakın olayı biraz daha iyi kavramanız adına burada sevgili arkadaşlar gelin bir de formülsüz bir şekilde gitmeye çalışalım. Bir ikizkenar yamuk olduğu için gençler bu ne demiştik? Buradaki uzunluklar eşit parçalanacak. Burayı 1 dersek burası 1. O zaman 1. Bunlar 4 4. O zaman burası 4, burası 4, burası 1 yaptı.
Şimdi ilk başta şunları çekecek olursak merkezden geçeceği için bunlar 90 90. Bir de gelin şuradan bir dik indirelim. 1 ise 1 yaptı. Buraya 3 kaldı. Ve bakın bu üçgende bir Pisagor yaparsanız 3 bir şey 5 üçgeni var. Nedir bu? 3, 4, 5. O zaman bakın yüksekliğin buradan 4 bulduk. Daha sonra işlem yapacağız. Ki burada güzel sayılar vermiş. Daha karışık sayılar olsaydı çirkin sayılar da karşımıza gelebilirdi. O zaman işimiz biraz daha uzun olacaktı. O yüzden formülü bilirsek biraz daha işimiz kolay olacak. Sevgili arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Diğer videoda da soru çözümleri olacaktır. Kendinize iyi bakın.